Arkadaşlar merhaba. Bugün yine değişik ve keyifli bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun ismi Misketle Bardak Düzeltme. Ben bardaklarımızı dış yüzeylerinden ve masaya olacak şekilde elektrik bantıyla bağladım. Birazdan işaretle birlikte yatık haldeki bardaklarımızı misketle aynen şu anda yaptığım şekilde düzeltmeye çalışacağız. Tüm bardaklarını diğer arkadaşlar önce düzelten oyunun galibi olacak. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Eren'cim hazırız. Arkadaşlar biz oyunu bir oyun üzerinden oynayacağız. Siz iki üç oyun şeklinde de oynayabilirsiniz. Bir oyun kazanan oyunun galibi olacak Eren. Hazırsan başlıyoruz. bir, iki, üç, başladık. Eren'cim tebrik ediyorum. Oyunumuzun galibi Eren oldu. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.